Memleketimin güzel insanları. Cumartesi gününden merhaba diyeceğim. Derekemal'deyiz, Boğaz'dayız. Başkanımla beraber. Arılarımız var. Belediyeye yüz tane arı aldı. Onların başına geldik. Akşam buraya getirmişler. Gece üçte işleri bitmiş. Saatimiz onu birazcık geçiyor. Geldik, kontrollerini yap, kontrollerini yapıyor başkanım. Bakalım hayırlısı. Evet. Başkanım da Derekemal Boğazı'nda. Arıların başında. Belediyenin yüz arısı. ÇAYIRALAN hakikaten farklı. Ahmet Başkanım, kolay gelsin diyeceğim.
Efendim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyeceğim. Yeni bir hizmet.
Evet.
Kimsenin aklında pek yoktu ama bence güzel bir şey.
Evet.
Yani ilk ucundan tutmak, bir şeye başlamak.
Değil mi?
Yani bence öyle.
Evet.
Siz yüz taneyi başladınız.
Evet, inşallah.
Nasıl?
İnşallah tabii bal arıcılık Çayıralan'ın kültüründe olan tabii mevsim şartlarından dolayı unutulmuştu. Biz de belediyemiz olarak hem bunu canlandırmayı ve bu sayede de ilçemize bir katma değer üretmeyi hedefledik. Ee, dün itibariyle arılarımızı e, Çayıralan'dan Derekemal mevkiine getirdik. Gördüğünüz gibi doğa daha burada taze. İnşallah güzel şekersiz sizlere ballarımızdan ikram edeceğiz. Bu işi kooperatifleştirip inşallah daha güzel yerlere getirmek asıl amacımız. Coğrafi işareti de eğer tabii bu birdenbire bir anda olacak bir şey değil ama coğrafi işaretle ilgili de girişimlere en kısa sürede başlayacağız. Çayıralan balımız gerçekten çok kaliteli. Ee, inşallah bu kaliteyi çevreye tanıtıp hem Çayıralan'ımız, Çayıralan'ımızın reklamını hem de ilçemize artı bir değer kazandırmayı hedefliyoruz. İnşallah güzel olacak.
Peki bu sene verim alırsak başkanım, yani hedef yüzde başladık.
Evet.
bin olacak mı? bin beş yüz olacak mı? üç bin olacak mı? beş bin olacak mı? Böyle bir düşünceniz var mı?
Valla şimdi yüzde başladık, doğru söylüyorsun. İnşallah bu yüz ardan para kazanırsak en azından hani e, İnsanlara teşvik amacıyla, daha doğrusu bizim amacımız şuydu. Şimdi biz mesela burada beş yüz tane arının üretimi olduğu zaman ileride e, arıcılıkla uğraşan veya arıcılığa heves eden insanlara biz belediyemiz olarak onar kovan destek verip veya on beşer kovan destek verip karşılıksız tabii. Bunlar ileriki süreçlerde, yani amacımız o, asıl amacımız onlara bir ek bir gelir kapısı ve istihdam e, sağlamaktı. İnşallah bu hedeflerimiz doğrultusunda ilk adımı attık. yüz arıyla başladık. Sizlerin de desteğini bekliyorum. İnşallah sizlere dualarınızla destek olun bize. Bu yüzle başladım. Seneye belki iki yüz olur. Daha sonraki sene üç yüz olur. Büyük ihtimal üç yüzden sonra da, üçüncü yıldan sonra da Çayıralan halkına bunları bir şekilde ulaştırıp ihtiyaç sahiplerine, onları da bu işe teşvik edip bir gelir kapısı daha oluşturmayı planlıyoruz. Hayır, aslında var olan bir hizmet. Yani arıcılık ilçemizin bir kültürü. E, fakat e, mevsimsel şartlardan dolayı olsun, ekonomik sıkıntılardan dolayı olsun, insanlarımız biraz daha soğuk kaldı e, arıcılık mesleğine. İnşallah ilçemiz için hayırlı olur. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Dün de dedim, günün sonu değil videonun sonu. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Takipte kalın.